Dayan. Dayan. Bırakma kendini. Kurtulacaksın, bırakma kendini. Dayan.
Boşa uğraşıyoruz. Hemen bir hastaneye götürmek lazım.
Olmaz. Hastane olmaz.
Böyle hiç olmaz. Uğraşmaya bile gerek yok. Bırakalım ölsün bir an önce, daha iyi.
Ağrısını dindir bari adamın. Kanamasını durdur. Bir şeyler yap.
Neyle? Malzeme yok ki. Yok.
Söyle ne istiyorsan. Nezi alır gelir gelirken.
Tamam.
Hadi.
Sargı bezi. Bolca.
Dayan Cevher.
5 paket falan.
Dayan.
Enjektör. 3-4 tane. Tentürdiyot.
Hadi Cevher.
Bolca pamuk. Herhangi bir ağrı kesici. 500'lük. Hatta 1000'lik. Bir de ameliyat ipliği. Ne olduğu fark etmez. Yumuşak doku içinde.
Yürü Nezi, adam ölüyor diyorum sana, çabuk. Hadi.
Nabız neredeyse sıfır. Nasıl bu kadar dayanabildi anlamadım zaten. Bu kadar kan kaybı, açık yaralar. Muhtemelen iç organlar paramparça.
O dayanır. Sen işini yap yeter.
Görüşürüz doktor. Cevher! Cevher Küçüğü. Abi, abi beni bekle. Sen doktoru alacaksın, sözü var, unutma. Abi dikkat!
Ulan Allah kahretsin be! Ya bir rakı içirmediniz ha!
Yeter be doktor. Yeter amına koyayım.
Aa, yavaş! Yaralıyım ya!
Kes lan sesini.
Sen Hüsnü'ye dua et doktor. Hüsnü'ye. Hüsnü'ye yardım etmeseydin şimdi buradan çıkamazdın.
Bitti mi?
Senin için bitti.
Götürün şunu hadi. Mesutları bulmamız lazım çocuklar.